Selam gençler, ben Çağrı ve bugün sizlerle birlikte Manchester City rebuild yapıyoruz beyler. Bakalım Manchester City ile kaç tane kupa kazanabileceğiz? Bakalım Manchester City ile başarılı olabilecek miyiz? Bu tarz videoların devamını istiyorsanız like atıp abone olup yorum yapmayı unutmayın. Hadi videoya geçelim. Evet beyler, Manchester City'nin kadrosu şu anda bu şekilde. Dizi işi bu değildi ama ben bu dizi işi üzerinde oynamak istiyorum. Foden, De Bruyne, Silva bunları satmak istemiyorum. Bu yüzden bu dizi işe girdim. Birkaç tane şimdi satacağım adam var. Transfer yapacağım adam var. Bakalım Manchester City dünyanın en iyi kulübü yapabilecek miyiz? Ve evet beyler, transfer teklifleri gelmiş. Gvardiol, Doku, Akanji, Ake bunları koymuştum. Bu dayıya da gelmiş. Bunu direkt reddediyorum. Bu arkadaşları satmaya çalışacağım. Şimdi satıp hatta geliyorum. Evet beyler, şu anda Doku'yu satmış bulunmaktayız. Doku şu anda gördüğünüz gibi gidiyor takımdan. Doku'yu Aston Villa'ya 54.9 milyon euroya sattık. Ve sıra Akanji'de. Akanji'yi de sattık beyler. Gvardiol da gitmiş. Gvardiol'u Chelsea'ye 80 milyona satmışız. Akanji'yi kaça sattık? O gitmişti. Akanji'ninki görünmedi. Akanji'yi de Atletico Madrid'e 61,5 milyon euroya sattık. Ve bir dahaki yolladığımız oyuncu Nathan Ake. Nathan Ake'yi de yolluyoruz. Nathan Ake'yi de Brighton'a 57.7 milyon euroya sattık. Beyler bu arada şunu söyleyeyim. Tek sezonluk bir simüle yapacağımız için bu oyuncular genç, çok potansiyelli. Dokudur, odur budur, normalde satmam. Ama tek yıl olduğu için dediğim gibi satıyorum şu anda. Ve şu anda 496 milyon transfer bütçemiz oldu. Bakalım hangi oyuncuları takıma alacağız. Ve ilk oyuncumuz transfer ettik beyler. İlk oyuncumuz 102 milyon karşılığında Declan Rice oluyor. İkinci oyuncumuz da şu anda dünyanın en iyi sol beki bence. Tekrardan geçen şeyde de almıştım ama 90 milyonla başlatacağım. Umarım 90'a kadar inerler. Theo Hernandez'i de takıma katmak istiyorum. De Bruyne artı 73 mü? Kanka bir şey diyeceğim. De Bruyne değil de sana İlkay versem nasıl olur? Mesela orta sahalar. İlkay nerede? İlkay vereyim, tamam mı? Artı bir de sana 34 milyon. 34 çok az ya, kabul etmez. 44 milyon vereyim kanka. Ne dedin o işe? 73 diyor İlkay. İlkay okey oldu. İlkay artı abi 73 okey ya. Tamam, İlkay artı 73'e Theo Hernandez'i alıyoruz abi. Theo'yu yine pahalıya aldık bu arada ama elimizde kalabilirdi İlkay. Onu da riske atamazdım. Çünkü İlkay'ın asla kadroda yeri yok bence. Declan Rice'ı da getirdiğim için Rice'ı da kesmemesi adına İlkay'ı direkt gönderdim. Theo'yu şu anda takıma bu şekilde getirmiş olduk beyler. Ve dünyanın en iyi stoperlerden biri olan Antonio Rüdiger'i de şu anda takıma bağlamaya çalışıyorum. 3 yıl 4 yıl dedim. Neden böyle bir şey yaptım bilmiyorum. 3 yılda okeydi. Çok fazla maaş alıyormuş. Allah'tan maaşında büyük eksiğe gitti bu arada. Gelmek istiyor anlaşılan Rüdiger. Van Dijk niye almıyorsun diyenler olabilir ama ben Rüdiger'i şu anda daha iyi görüyorum. Rüdiger yani dünyanın en iyi stoperi olabilir şu anda. Yanına zaten Ruben Dias olduğu için en iyi ikili olacağını düşünüyorum. Bir de Liverpool'u eksiltmek istemedim, güçsüzleştirmek istemedim. Birazcık realistik bir simüle yapmak istiyorum. Rodri karşılamaya geliyor gördüğünüz gibi Rüdiger'i ve Rüdiger 3 yıllığına Manchester City'de.
Ve beyler hazırlık maçlarında Real Madrid'le ilk maçımız, gördüğünüz gibi kadro şu anda bu şekilde, bir sağ bek eklemesi yapacağız. Bir tane daha transfer hakkında eğer onu da yapabilirsek 10 numara bir takım olacağız. Gördüğünüz gibi Theo Hernandez, Rüdiger ve Declan Rice kadroda yerini aldı. Hemen hızlı simüle ediyorum. En güçlü rakibimize karşı 2-1 kaybediyoruz. İnanılmaz, inanılmaz ama hoca bir şeyler deniyor. Beyler bunlar olur, bunlar olur. Rahat kalın. Oha, Inter 3-1 yenmiş lan Barcelona'yı evinde. İnanılmaz gerçekten. Ve Bernardo Silva da 118 milyon karşısında sanırım Arsenal'e gidiyor. PSG'de 115 milyon demiştik. Bakalım nereye gitti ama göremedik. İnanılmaz ama herhalde 118'e Arsenal'e gitti. Bakalım onun yerine kim gelecek. Ve beyler Jude Bellingham'ı da 238 milyon gibi bir değere, böyle hayvan gibi bir değere Manchester City'ye katıyoruz. Ve son transferimiz de Jules Kounde beyler. Bunu önemli diye kabul ettik ama oynar herhalde. Neyse bunu da kabul edelim. Jules Kounde'yi de sağ beke direkt getirmek istiyorum. Son transferimiz bu arada. Kadronun son halinde size birazdan göstereceğim. Direkt kabul ettik ve Jules Kounde 4 yıllığına Manchester City'de. Ve beyler kadromuz şu anda böyle Haaland, De Bruyne, Bellingham, Foden 3 tane MO ile ya da MO ile oynayacağız. 2 tane Rodri, Declan Rice gibi hayvan gibi dünyanın en iyi defans orta sahaları var. Sol bekte dünyanın en iyi sol beki Theo Hernandez, Rüdiger, Ruben Dias, Kounde ve Ederson'la beraber 10 numara bir 11 kurduk. Bakalım Şampiyonlar Ligi'ni kazanabilecek miyiz? Bakalım kaç kupa kazanacağız. Ve beyler bence artık simüleye başlama zamanı geldi. Ocak 1'e gidelim ama ondan önce şu anda ben bunu söylerken videoya like atıp abone olup yorum yaparsanız çok sevinirim. Video fikrinizi de lütfen yorumlarda belirtin beyler. Ve hadi Ocak 1'e geçelim. Evet beyler, Arsenal maçı var. Arsenal maçındayız şu anda. Bakalım ne oluyor. Eylül 21'e gelebildik bu arada da. Şampiyonlar Ligi'nden de birkaç maç simüle etmiş bulunuyorum. Bu arada az önce bir yorum okudum böyle telefondan. Hani böyle Trabzonspor maçı şeyine, videosuna gelmiş yorum kanka. Şey diyor arkadaş, diyor ki işte koyarım moyarım dediğin için çok da beğenemedim diyor. Kanka yani canı sağ olsun, bundan sonra da dikkat ederim. Eğer aranızda böyle düşünenler varsa buradan açıklamış da olayım. Dinamo maçı var. Dinamo hangi takım bilmiyorum gerçekten. Yani evet ben şeyi düşünemedim çok fazla. Trabzonspor'dayken mesela Galatasaray koyarım deyince alınacağınızı falan düşünemedim. Ben de Galatasaraylıyım zaten ama neyse böyle şeyler oluyormuş. Yeni yeni alışıyorum. Kusura bakmayın, dediğim gibi dikkat ederim bundan sonra. Hadi abi Wolves maçını alalım. Ben kaç tane şampiyon? Bir 4 tane kupa bekliyorum ya Real Madrid'deki gibi. Bir tane şansa eleniriz kanka. Ama 4 tane kupa bekliyorum. Özellikle Premier Ligi asla vermeyelim. Şampiyonlar Ligi'nde inşallah Real Madrid'de falan kaptırmayı. Sparta Prag maçı var. Bakalım ne olacak bu maçta. Foden seçildi diyor. 2-1 gayet iyi abi, gayet iyi. 2-1 olsun bizim olsun. Çok iyi. Aslında Ederson'u da değiştirebilirdik ama yok ya. Ederson kalede gayet iyi bence. Southampton maçı. Southampton'da da Foden yine olmuş 2-0. 10 numara takım şu anda güzel gidiyor gibi gördüm. Bakalım Ekim ayındayız abi. Kasım'a girerken Bournemouth maçı var. Son 16'da Karabağ Kupası'nda 1-0 Bournemouth'u yeniyoruz. Evet, Bournemouth'ta ikinci maçımız direkt arkasından EFL Cup'ta bu sefer. Oo bir 10 numara. Gayet Premier Lig mi? EFL Cup diyorum. Aynen EFL Cup'taymış bu arada. EFL Cup'ta da Bournemouth'u arka arkaya yeniyoruz. Lig aşamasındayız şu anda, Sporting'i de yendik ve Bellingham çok yakışmış bu arada formaya. Gerçekten çok beğendim. Real Madrid'i de çok severim ama City'yi de gerçekten gayet severim beyler. Bu arada Shorts videolarımız bayağı izleniyor. Çok teşekkür ederim. Yorum ve like sayısı çok az ver. Mesela like okey Shorts'larda ama Videolarda çok az oluyor. Umarım like atıp yorum atarsınız. Gerçekten mutlu olurum. Tottenham maçı kendi evimizde kaybedeceğimizi düşünmüyorum. Tottenham iddialı bir rakip ama kaybetmeyiz gibi 3-0. Oğlum bu takım kaybeder mi ya? İnanılmaz, böyle uzay üssü gibi takım kurduk ya. Sizce bu arada yorumlarda belirtin. Real Madrid mi daha iyiydi? Real Madrid'de kurduğumuz takım mı daha iyiydi yoksa bu takım mı daha iyi sizce? Yorumlarda bunu kesinlikle belirtin. Yorumları tabii ki okuyorum. Zaten az geliyor ve okuyorum bunları da. Liverpool maçı. Liverpool'un evindeyiz. Kim kazandı? Rice diyor takımın oyuncusu 1-0. 1-0 10 numara. Evet, Şampiyonlar Ligi abi, Juventus'la sanırım eşleştik mi? Hala lig aşamasındayız. Doğru, Aralık'tayız ve 1-1 bitiyor. Bu arada şunu söyleyeyim size. Ben genelde yaptığım rebuild'lerde abi hani United'dır, Liverpool'dur, ne bileyim başka takımlardır. Premier Lig'deysek eğer Premier Lig'den çok fazla takım oyuncu almamaya çalışıyorum. Çünkü alırsak eğer zaten takımları güçlendirmiş oluyoruz. Mesela Liverpool'dan Van Dijk'ı alsaydım kanka Rüdiger yerine. Bu arada Tottenham'a 3-2 yenildik. EFL Cup'ta mı yenildik? Elendik galiba ya. Tüh. Neyse. Alsaydım düşünsenize Van Dijk gidiyor. Kanka, o takımın en iyi oyuncusu neredeyse ve gittiğinde de mantıken adamlar bizim rakibimiz olamıyordu. Bakalım neler olacak. Aralıktayız ve Ocağa gelmek üzereyiz. Son maçımız Ocak'tan önceki 4-0. Bunu da yeniyoruz. Ruben Dias maçın oyuncusu seçilmiş ve Ocak 1'e neredeyse yok değilmiş bu arada. Leicester maçımız varmış son maçımız. 2-1 10'da yendik Leicester'ın evinde. Ocak 1'e neredeyse geldik. Aynen geldik. Bir bakalım puan durumuna. Oyuncularımız ne yapmış bir bakalım. Evet, puan durumunda 55 puanla birinciyiz. İkinci Aston Villa çok saçma bir şekilde 43 puanla. Üçüncü Liverpool. Spurs 5. Chelsea 8. Abi şey nerede? Arsenal 6. Manchester United 11. Yani tahminen şampiyon oluruz da yani gerçekten çok düşük gelmiş diğerlerinin puanları bana. Kadroya bakalım. Haaland 92 overall. De Bruyne 1 overall düşmüş bu arada ama artık değiştiremeyiz. Bellingham 91 overall, Foden 89, Declan Rice 87, Rodri 91, Hernandez 88, Rüdiger 88, Diaz 88, Kounde 86 olmuş ve Ederson 88 overall şu anda. Bunun yanında verimlere baktığımızda takımın en verimli oyuncusu abi Haaland şu anda 28 verim vermiş, 25 gol 3 asistle. Bellingham 17-9, Foden gayet iyi 13'e 5, De Bruyne gayet iyi. Theo Hernandez'den 3 gol almamız çok iyi. Rodri'yi çok beğenemedim sadece ama bence takım 10 numara gidiyor. Bakalım Şampiyonlar Ligi'ni alabilecek miyiz? Bu arada Community Shield'ı alarak direkt, hatta bu şey zaten bir kupayla başladık. Emirates FA Cup'ta direkt nasıl bizim karşımıza Spurs geliyor abi? Bir ton saçma sapan takım var ve Spurs'la eşleşmişiz. Carabao Kupası'nda abi Spurs bizi 3-2 çeyrek finalde elemiş. Umarım bir önceki kupada da bunu yapmaz. Şampiyonlar Ligi grubunda şu anda 16 puanla Benfica, City ve Barcelona olarak üçümüz de birincilikteyiz abi aslında. Bakalım ne yapacağız? Şampiyonlar Ligi'ni kazanmamız lazım. Bu arada 4 kupa olmayabilir çünkü Süper Kupa'da mesela Real Madrid'deyken Real Madrid Süper Kupa oynamıştı. Atalanta ile beraber. Bu sefer bizde o olmayacağı için 2 kupa ya da 3 kupa alabiliriz. Bu da bizim için kafi. Ve hemen Haziran 1'e geçiyoruz. Bakalım neler yapacağız. West Ham maçı var önümüzde. West Ham'a kaybetmeyelim. Ligde çok sorunumuz yok zaten.
Şampiyonlar Ligi ve kupalarda ve West Ham birebir kaldık evimizde. Neyse olur öyle şeyler. Abi bunu kaybetmeyelim lütfen. Lütfen Tottenham'a bunu vermeyelim beyler. Çünkü Tottenham bizi elemişti zaten. Rodri seçildi ve 1-0. 1-0 biz Tottenham'ı eledik FA Cup'tan da. Onlar da bizi Carabao'dan elemişti. Gayet iyi. Brentford'la maçımız var. Brentford'a asla vermeyiz. Aynen 1-0 da 1-0 çok az bizim için abi. 3-4 bu takımın ölüsü 3-4 ya. Theo Hernandez cezalı. Ipswich Town'la maçımız var. Ipswich Town kesin KG getirir bu arada ve kazandılar mı? KG gelmiş dediğim gibi. Hep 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 biliyorum bunu ya. Ve City ile, ay City diyorum, Paris Saint Germain'le kanka lig aşamasında yine karşılaştık. 3-2. 3-2 yendik. Gayet iyi. PSG'yi yenmemiz çok iyi oldu. Chelsea ile ligde maçımız var. Chelsea kanka kaybetmeyiz diye geliyor bana. Kaybetmeyiz diye düşünüyorum Chelsea. 2-1. 10 numara. 10 numara kanka. Chelsea çok düşük çünkü şu anda. Club Brugge'la maçımız var. Lig aşaması hala ne zaman ilk 16'ya giriyoruz ya? Son 6'ya pardon. İlk 16 deyip duruyorum 2 video. Son 6'ya giriyoruz. Güzel. Brugge de iyi. Arsenal'i yenelim mi evinde ya? Çok zor ama Raya seçildiyse 1-1 falandır. Aa 1-0 kazanmış Arsenal. İnanılmaz gerçekten. Gerçekten. Chelsea evinde FA Cup'ta ne yapacak? Abi FA Cup'ta ne kadar zor rakipler geldi ya. 4. turda Chelsea, 3. turda Spurs. Neyse 2-0 Chelsea'de eledik. Bu arada çok maç oynanıyor. Şu anda Newcastle maçı var. Ligde Newcastle'a bakalım. Evimizde abi 3-2 Gordon oldu maçın oyuncusu. Bu Gordon bende UT'de var kanka, inanılmaz gerçekten ya. Liverpool'a evimizdeyiz şu anda. Bakalım Liverpool'a ne yapacağız? Liverpool'u yenelim bu arada. Foden olmuş maçın oyuncusu. Yendik herhalde. 1-0 yenmişiz ama yendiklerimiz hep 1-0 falan beyler, saçmalık ya. Tottenham'a evinde kaybedeceğiz eminim. Eminim. Haaland oldu lan, kazandık mı Tottenham'a? 4-1. 4-1 Tottenham'ı yendik, gayet iyi. Bu hangi takım bilmiyorum. FA Cup'ta 5. tur mu? 5. turda Crewe Alexandra'yı, yani bilmiyorum ki, kral ismi gibi ya. Kral kraliçe ismi gibi valla. Bakalım şu anda Şampiyonlar Ligi son 6'da Inter'le eşleştik 2-0 gayet iyi bence. Çeyrek finale adımızı burada yazdırdık ama bakalım her şey belli olmaz yani. Nottingham Forest maçında Kounde maçın oyuncusu oluyor ve 3-0 yeniyoruz. 10 numara. 10 numara beyler. Inter'le olan Şampiyonlar Ligi ikinci maçında Lautaro mu oldu? Kanka 4-2. Oğlum nasıl Lautaro oldu? 4 tane atmışız lan, saçmalık valla. Evet şu anda Sheffield United maçı var. FA Cup'ta Sheffield'a vermeyelim kanka. FA Cup'ta valla Spurs'u yendik, Chelsea'yi eledik. Yani Sheffield'a da vermeyiz diye düşünüyorum. Bakalım bizim için önemli olan Premier Lig'de Şampiyonlar Ligi ama FA Cup'ta yolumuza devam ediyoruz. 6. tur. Kaç tur oğlum bu FA Cup? Vallahi unutmuşum ya. Leicester'la evimizde tahminen 2-1 yeneriz ya. 3-1 yendik. Güzel. 3-1 yendik. 10 numara oldu beyler. Manchester United'ın evinde bakalım ne olacak? Ne yapabileceğiz? Hadi oğlum 3-0. 3-0 Bellingham maçın oyuncusu seçildi. 10 numara ya. Uzay üstü iyi takım kurduk diyorum ya. Çeyrek finalde Bayer Leverkusen evinde 2-0 yeniyor bizi. Elendik. Sanırım eğleneceğiz beyler. Sanırım eğleneceğiz. Abi Şampiyonlar Ligi'nden bu takımla nasıl eğlenebiliriz ya? Burada nasıl 2-2 kalıyor? Bizde sakatlığa mı var acaba? Hadi kanka Leverkusen'e bir 4-0. Bir 4-0 hadi oğlum Bellingham. 3-0 hadi. Abi 3-2 bir de kaybettik. Evimizde de Şampiyonlar Ligi'nde elendik beyler. Ben hiçbir şekilde bundan sonra Ligi bile alsak bizi başarılı saymam maalesef. Yani Real Madrid'de cidden 10 numaraydık ama şu anda Aston Villa'da bizi bir FA Cup'ta evinde elesin kanka, onu da görmüş olalım bir. Aynen tahminen eledi. Yo 1-0 geçtik. Abi FA Cup'ı alacağız ve Şampiyonlar Ligi'ni alamayacağız. Ligi de alacağız tahminen. 2 oyuncu mu cezalı? Nasıl 2 oyuncu mu cezalı ya? Wolverhampton maçında 2-1 yeniyoruz. Gayet iyi. Bu arada ses kayması yok. Sağ taraftan bakıp söylüyorum. Siz de bakıyorsunuzdur. Southampton'a evinde tahminen kaybederiz. Tahminen evet. 2 oyuncumuz çünkü bu maç cezalı. 4-1. Abi şu 4-1 atacaktın işte Leverkusen'e. Leverkusen'de niye atamadın ya? Aston Villa ile evimizde ne yapıyoruz abi Aston Villa'ya 1-0. Okey abi ligi aldık. FA Kupası'nı da tahminen alırız. Abi Arsenal mi? Arsenal mi? Bunu da kaybetmeyelim. Bunu da kaybetmeyelim. Lütfen lütfen. 3-1 FA'yı aldık ama her türlü başarısız bence ya. Yani lig ve şey bir Şampiyonlar Ligi etmez. Gerçi Premier Lig bu. Şampiyonlar Ligi'nden daha değerli bence. Çünkü hep iyi oyuncularla oynuyorsun. Oo Fenerbahçe ne? Dur Fenerbahçe bir şey kazandı. Ona da bakarız. Gayet iyi. Fenerbahçe kupa kazandı. Gayet iyi beyler. 6-0 mı Fulham'a? Gayet iyi. 10 numara. Ve şu anda Haziran 1'e geldik beyler. Şampiyonlar Ligi'nde elendik. Bakalım ligi alabildik mi? FA Kupası'nı da aldık. Bir bakalım neler yapmışız. Evet ligi inanılmaz bir şekilde 100 puan alarak tamamlıyoruz. 2 mağlubiyetimiz var. Arkamızda Arsenal, Liverpool, Spurs sıralanmış. Aston Villa düşmüş maalesef. Chelsea'de 7. sırada. İkinci kupamız zaten FA Community Shield beyler. Üçüncü kupamız Emirates FA Cup. 3 tane kupa alabilmişiz. Bu arada bizi eleyen Spurs de Carabao Cup'ı kazanmış beyler. Evet verimlere bakalım. Bu arada en çok verim veren oyuncu sanırım Bellingham olmuş. Haaland'ın 43'e 4 47 verim var. Bellingham'ın 49 verim var beyler. Foden da gayet iyi 20'ye 11. Kevin De Bruyne 10 numara oynamış. 19 gol 16 asist çok iyi. Rodri de sonlara doğru açılmış. Gayet iyi beyler. Takımın bir de şöyle kabasını göstereyim. Haaland 92 overall, De Bruyne 89'da kalmış. Bellingham 92'ye çıkmış. Foden 90'a çıkmış. Declan Rice kalmış. Rodri kalmış. Fernandes 87'den 89'a çıkmış. Rüdiger, Ruben Dias kalmış. Kounde 85'ten 87'ye çıkmış ve Ederson da başladı reytingde kalmış. Bu arada Fenerbahçe, onu söylemeyi unutmuşum. Hatta videoyu kapattıktan sonra çekiyorum burayı. Fenerbahçe Bilbao'ya karşı 2-1 yenerek Avrupa Ligi'ni almış. Bakalım Galatasaray'da yarı finale çıkmış ve Fenerbahçe penaltılarda 5-3 Galatasaray'da elemiş. Yoksa burada Galatasaray'da olabilirdi. Çeyrek finalde Fenerbahçe Manchester United'da 6-5, Galatasaray PAOK'u 7-3 yenmiş. Dün de bu arada 3-1 yenmişti PAOK'u. Son 6'da ne yapmışlar abi? Son 6'ya katılmıyorlar aynen. Son 6'ya Beşiktaş Roma'yı 5-3 elemiş. Oo, Beşiktaş sonra Nice 4-3 elenmiş. Ah be beyler. Valla biz sadece biz varmışız. Baksana da şurada. Neyse Fenerbahçe'yi buradan kutlarım bu arada. Ve gol krallığındayız. Gol krallığında Haaland gol kralı olmuş. Onun arkasında Laba diye bir oyuncu var. Hiç bilmediğim. Oli Watkins, Trossard, Drake ve Diaz Nunez var. Arkası bu şekilde geliyor. Bu arada yorumlarda şey belirtin. Sizce başarılı olabildik mi olamadık mı? 3 tane kupa aldık. Premier Lig'de bunlar dahil ama Şampiyonlar Ligi'ni kaybettik. Yorumlarda yazın, başarılı olabildik mi olamadık mı sizce?
Asistlerde Bellingham birinci sırada, Kevin De Bruyne 3. sırada. Bu arada Ollie Watkins ne oynamış ya? 24 gol 10 asist oynamış. Çok iyi bir santrafora göre. Kevin De Bruyne, Jude Bellingham da yerlerini almışlar. Gol yenmeyen maçta Ederson var. Burada da tüm her yere bir oyuncu sokmuşuz. Kırmızı kartlarda yokuz. Sarı kartlarda olduğumuzu düşünmüyorum. Aynen, sarı kartlarda yokuz beyler. Ve evet, çok fena olmayan bir rebuild'in daha sonuna geldik. Beyler, bu tarz videonun devamını istiyorsanız like atıp abone olup yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.